Arkadaşlar merhaba. Bugün Proje Arf'te sizlerle yeni bir konuda yine birlikteyim. Ne var sırada? Polinomlar var canlarım benim. Polinomlar Part 1 ile karşınızdayım. Çok önemli bir konu. Herkes kulağını açsın, iyi dinlesin. Çünkü mutlaka soru çıkan, açıkçası bir şey söyleyeyim mi yani bu konuda net olarak bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar lise matematiğinin fonksiyonlarla beraber temel konusu. Fonksiyonlarla beraber temel konusu. Hiç unutmuyorum. Abim o zaman üniversitedeydi. Ben bir lise öğrencisiydim. Lise 1'e yeni başlamıştım. Bana şunu dedi. Oğlum dedi, fonksiyonlarla polinomları lise 1'de iyi öğrenirsen rahat edersin. O zaman lise 3 seneydi ve bunlar lise 1'in konusuydu. Polinomlar ve fonksiyonlar. Bunları öğrenirsen rahat edersin demişti. Ben de onun dediğini kulağıma küpe ettim arkadaşlar. Gerçekten iki konuya da çok iyi çalıştım ve lise hayatımda çok rahat ettim. Hemen başlayalım isterseniz. Nedir polinom? Arkadaşlar polinom çok özel bir ifadedir. Çok özel bir cebirsel ifadedir. Nasıl bir cebirsel ifadedir arkadaşlar? Katsayıları reel sayılardan, kuvvetleri doğal sayılardan seçilmiş en az bir değişkene bağlı, en az bir değişkene bağlı olan cebirsel ifadelere ya da harfli ifadelere ne diyoruz arkadaşlar? Polinom diyoruz. Tekrar ediyorum. Arkadaşlar katsayıları reel sayılardan, kuvvetleri doğal sayılardan seçilmiş ve en az bir değişkene bağlı olan harfli ifadelere polinom diyoruz. Polinom aynı zamanda bir fonksiyondur. Hatta ve hatta temel fonksiyon tipidir arkadaşlar. Fonksiyon ailesinde 5 tane lise hayatınız boyunca öğrenmeniz gereken fonksiyon tipi var. Bunlardan birincisi ve en temeli polinom tipi fonksiyondur. Yani kısaca polinomdur canlarım. Şimdi tek değişkenli n'inci dereceden reel katsayılı polinom, Px polinomu. Biz tek değişkenli polinomlarla ilgileneceğiz canlarım. Çok değişkenli polinomlarla işimiz yok. Şimdi burada bazı kavramlara açıklık getirelim. Çünkü çok sık söyleyeceğiz bunları. Bunları çok sık zikredeceğiz. Baş katsayı. Arkadaşlar nedir baş katsayı? Bir polinomda en yüksek dereceli terimin katsayısına ne diyoruz biz? Baş katsayı diyoruz. Sabit terim.
Yine çok önemli bir terim. Hiçbir değişkene bağlı olmayan terimdir. Polinomda hiçbir değişkene bağlı olmayan terime sabit terim diyoruz. Derece, yani polinomun derecesi kısaca der px ile gösterilmiş. Derece px ne demek arkadaşlar? Bir polinomda değişkenin en yüksek kuvvetine polinomun derecesi denir. Bakın mesela şu örnekte px polinomu 3x üzeri 4 eksi 5x küp artı 3x kare artı 7x eksi 11. Baş katsayısı. Neydi baş katsayı? En yüksek dereceli terimin katsayısı. Bu polinomda en yüksek dereceli terim x üzeri 4'lü terim. Baş katsayısı kaç canlarım? 3. Sabit terim. Neydi sabit terim? Hiçbir değişkene bağlı olmayan terim. Yani değişkenden bağımsız. Burada kaç geliyor? Eksi 11. Derece canlarım. Polinomun derecesi değişkenin en yüksek kuvveti. Bu polinomda değişkenin en yüksek kuvveti kaçtır arkadaşlar? X üzeri 4'ten 4'tür. Demek ki derece px kaça eşit? Derece px kaça eşit canlarım? 4'e eşit. Güzel. Bakıyoruz şimdi sorumuza. Hangisi diyor bir polinom belirtir? Arkadaşlar, bir cebirsel ifadenin, bir harfli ifadenin polinom belirtebilmesi için değişkenlerin kuvvetleri mutlaka doğal sayı olmalıdır. Bu çok önemlidir. Değişkenlerin kuvvetleri ne olmalıymış? Doğal sayı olmalıymış. Şimdi bakıyorum. Küp kök x. Küp kök x arkadaşlar rasyonel us kuralına göre x üzeri 1 bölü 3 olarak mı çıkar dışarıya? X üzeri 1 bölü 3. 1 bölü 3 doğal sayı mı? Hayır. 1 bölü 3 bir doğal sayı değil. Dolayısıyla bu bir polinom değil. X kare artı 3x kök içerisinde. Arkadaşlar kök içerisinde x kare artı 3x, x kare artı 3x'in 1 bölü 2. kuvveti ki buradaki 1 bölü 2. kuvvet x kare artı 3x'i kökten kurtaramaz. Rasyonel kuvvetten kurtaramayacağımız için bu da bir ne belirtmez? Polinom belirtmez. Karekök 3x artı karekök 5. Bakıyorum hemen x'in kuvvetine. X'in kuvveti 1. 1 bir doğal sayı mıdır? Evet arkadaşlar. O halde bu bir polinomdur. Üçüncüye bakıyoruz. Dördüncüye bakıyoruz. X kare artı 1 bölü 3x. Arkadaşlar ne gelecek? X kare artı 3x üzeri eksi 1. Bakın eksi 1 yine bir doğal sayı belirtmediği için bu da bir polinom değil. X'in üzerinde eksi 1 kalıyor. Burada ne var arkadaşlar? X küp artı x kare. Bu ifade de arkadaşlar polinom belirtmez. Neden polinom belirtmez? Farkında mısınız?
Paydada ne var? X eksi 1 var. X küp artı x kare x eksi 1'e bölündüğünde ne olmaz arkadaşlar? İfade tam bölünemeyeceğinden dolayı x küp artı x kare. Çünkü x küp artı x kare x kare parantezinde x artı 1'dir. Aşağıda x eksi 1 kalıyor. Sadeleşme olamayacağına göre paydada x'li terim kalmış. Bu da ne demek arkadaşlar? Negatif üst demek. Bu da ifadeyi ne yapmaz? Polinom yapmaz. Aslında bunun başka bir açıklaması daha var arkadaşlar. Polinom bütün reel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. Yani polinomun tanım kümesi bütün reel sayılardır. Bütün reel sayılarda tanımlı olduğu için bu ifade x eşittir 1 için tanımsız, payda 0 oluyor. O halde polinom belirtemez. Polinomun x yerine, polinomda x yerine her reel sayı değeri yazılabilmelidir arkadaşlar. Rahatlıkla tanım kümesi reel sayılar olan fonksiyondur arkadaşlar. Polinom aynı zamanda, bu da aklınızın bir köşesinde kalsın. Evet, bu örneğimize geçiyoruz. Bakın, ifade polinom belirtiyorsa px'in derecesinin alacağı değerler toplamı kaçtır? Px'in derecesinin alacağı değerler toplamı. Ne dedik? Kuvvetler doğal sayı olacak dedik değil mi? Hem n-2 hem de 24 bölü n ne olmalı arkadaşlar? Doğal sayı olmalı. 24 bölü n doğal sayı olması için n'nin 24'ün bir pozitif tam böleni olması lazım. Yani 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24. Buradan 1'i eliyorum canlarım. 1'i eliyorum. Neden? Çünkü n yerine 1 yazsam n-2 ne oluyor arkadaşlar? Eksi 1 olduğundan doğal sayı belirtmiyor. 1'i eledik. Güzel. Şimdi n 2 iken derece ne olur? Bir bakalım hemen. N 2 iken derece ne olur? N yerine 2 yazarsak burası 0, burası 12. Derece 12 oluyor. N 3 iken derece ne oluyor canlarım? Derece px ne oluyor? N yerine 3 yazdım. 1, 8 oldu. N yerine 4 yazıyoruz. Ne oluyor derecemiz? N yerine 4 yazarsak burası 2, burası 6. 6 oldu. N yerine 6 yazdık. N yerine 6 yazdık canlarım. 4 oldu, 4 oldu. Derece 4'e indi. N yerine 8 yazdık. 8 yazarsak 6, 3, 6 oldu derece tekrar. Derece 6 oldu. Yazmaya gerek var mı? Zaten aynı değer. 12 versek 12 versek. Buradan 10 geliyor. Buradan 2 geliyor. Tabii ki derece 10. 6'yı sildim çünkü zaten 6 var burada. Arkadaşlar ve n yerine 24 yazarsak n yerine 24 yazarsak 1, 22 geliyor değil mi derece? Derece 22 geliyor. 22, 10 daha 32, 8 daha 40, 44, 50, 62. Neymiş arkadaşlar? Px'in derecesinin alacağı değerlerin, farklı değerlerin toplamı 62 olarak gelecek. Güzel bir soru. Görüyorsunuz. Bakın hem 4 için hem 8 için derece ne oldu? 6 oldu. Buna da dikkat. Evet. Dördüncü örneğimiz. Bakın çok dikkat edin. Çok güzel bir soru. Px eşittir x üzeri n-2 artı eksi x üzeri 15 bölü n ifade artı 2x eksi 1 ifadesi bir polinom belirttiğine göre n kaç farklı değer alır? N kaç farklı değer alır? Arkadaşlar ne dedim? Harfli ifadenin yani cebirsel ifadenin polinom belirtebilmesi için kuvvetin ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. Birinci durum n-2 doğal sayı olacak. Yani n büyük eşittir 2 olacak. Değil mi? Doğal sayı belirtmesi için en az 0 olması lazım. Büyük eşit 0 olması lazım. Buradan da n büyük eşittir 2. 15 bölü n de doğal sayı olacak. O zaman n'nin 15'in pozitif tam böleni olması lazım. 15'in pozitif tam bölenleri 1, 2, düzeltiyorum 2 yok. 3, 5 ve 15 gelir değil mi arkadaşlar? 3, 5, 1, 3, 5, 15. 1 olmaz arkadaşlar. Çünkü n'nin 2'den büyük eşit olması lazım. Buradan n 3 tane değer alıyor. Bir durum bu. Bir durum daha var. Hocam nasıl yani? İşte bunlar değil mi? Hayır arkadaşlar. Bir durum daha var. İkinci durum. Bakın. N-2 ile 15 bölü n birbirine eşit olursa n kare eksi 2n eksi 15 eşittir 0 olur. Değil mi? Bakın dikkat edin. N eksi 2 ile 15 bölü n birbirine eşit olursa onlar birbirini götürür. Geriye sadece 2x eksi 1 kalır. 2x eksi 1 de yine ne belirtir arkadaşlar? Polinom belirtir. İfadeye bir polinom belirttiğine göre diyor. Anlatabiliyor muyum? Çok dikkat. Çarpanlarını ayırdık. Eksi 5'e artı 3. Buradan n eksi 3 N 5 geliyor. N'nin 5 değeri zaten burada var. O zaman N'nin buradaki değeri kaç? Eksi 3 alacağımız değer. Çünkü 5 zaten bizim birinci durumda bulduğumuz değerlerden biri. O zaman arkadaşlar N kaç farklı değer alabiliyor? Eksi 3, 3, 5 ve 15'ten 4 farklı değer alabiliyor. Şimdi diyenler olacak ki hocam negatif sayı kuvveti eksi yapacak. Kardeşim eksi yapacak da eksi 3 yazarsan burası x üzeri eksi 5. Burası x üzeri eksi 5 artı 2x eksi 1. Bunlar birbirini götürüyor. Ne kalıyor geriye? 2x eksi 1 kalıyor. Yani polinom belirtiyor. Dikkat edin. Dikkat edin. Soruda ne soruluyorsa ona cevap vereceğiz. Evet. Beşinci örneğimiz arkadaşlar polinomda değer yazma, polinomda değer bulma üzerine sorulmuş bir soru. Bakın qx polinomu x küp artı 3xa eksi b. Q1 Q2'ye eşit olduğuna göre a kaçtır? Ne yapacağız? Polinomda x gördüğümüz yere arkadaşlar 1 yazacağız değil mi? X yerine 1 yazarsak bakın 1'in kübü artı 3a eksi b eşittir. 2 yazarsak şimdi de 8 artı 2 yazarsak 6a eksi b. Eksi b'ler birbirine götürür canlarım. Buradan ne geliyor? 1 artı 3a eşittir 8 artı 6a. 3a'yı bu tarafa 8'i bu tarafa atarsak 3a eşittir eksi 7. A kaç gelecek canlarım? Eksi 7 bölü 3 olarak gelecek karşımıza. Eksi 7 bölü 3 olarak gelecek. Evet. Altıncı örneğimiz. Altıncı örneğimiz arkadaşlar. Polinomu veriliyor. Buna göre P1 kaçtır? P1 kaçtır canlarım? Dikkat edin. X üzeri 5 eksi x artı 3 yazılmış. Oldukça kalabalık bir ifade. Şimdi onu 1'e eşitleyelim bakalım. X üzeri 5 eksi x artı 3'ü 1'e eşitlersek x üzeri 5 eksi x ne geliyor arkadaşlar? Eksi 2 mi geliyor? X üzeri 5 eksi x kaç geliyor? Eksi 2 geliyor. Harika. Şimdi dikkat edin buraya. Px üzeri 5 eksi x artı 3 eşittir. Eksi 2 parantezinde x üzeri 5 eksi x artı 7. Canlarım bu ifadede x üzeri 5 gördüğümüz yere x üzeri 5 eksi 5 gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak bakın P1 ne geliyor? Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı 4, 7 daha 11 olarak geliyor karşımıza. Güzel soru. Hoş bir soru gerçekten. Evet. Yedinci örneğimiz. Yedinci örneğimiz canlarım. A ve B, A ve B Reel sayılardır diyor. Px küp polinomu eşittir x üzeri 6 artı ax üzeri 4 artı bx kare artı 7. Buna göre px artı 2 polinomunu bulalım diyor. Şimdi bakın çok enteresan bir soru. Px polinomunda x gördüğümüz yere x küp yazdığımızı düşünelim. Bir polinomda x gördüğümüz yere x küp yazdığımızı düşünelim. Mesela basit düşünün. Px eşittir x artı 7. Ben burada x gördüğüm yere x küp yazarsam ne olur? X küp artı 7 olur değil mi? X küp artı 7 olur. Veya qx polinomu x kare eksi x artı 1. Qx küp ne olur canlarım? X küpün karesi eksi x küp artı 1. Farkında mısınız? İki polinomda da x gördüğümüz yere x küp yazdığım için artık x küplü polinomda bütün dereceler ya 3'ün katı oluyor ya da sabit terim oluyor. Çünkü sabit terimde x olmadığı için x küp yazamadım. O aynen kalıyor. O zaman neye uyanmam lazım benim bu soruda? Arkadaşlar px küp polinomunda x üzeri 4'lü x kareli terim olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Polinomda mümkün değil. Bir cebirsel ifadede olabilir. Farklı bir cebirsel ifadede. Çünkü polinomu polinom yapan en önemli şey kuvvetlerin ne olması? Değişkenlerin kuvvetlerinin doğal sayı olması. 3'ün hangi doğal sayı kuvveti, yani 3'ü hangi doğal sayıyla çarparsak biz 4'ü ve 2'yi elde edebiliriz? Yok böyle bir doğal sayı arkadaşlar. Yok böyle bir doğal sayı. Yoksa böyle bir doğal sayı ne olacak canlarım? Ne olacak? Bizim ilk bu polinomda, px küp polinomunda x üzeri 4 ve x kareli terimden kurtulmamız lazım. Kurtulmamız için katsayısının demek ki 0 olması lazım. Demek ki a ve b kaça eşitmiş? 0'a eşitmiş. Başka bir çare yok. Başka bir durum yok. Px küp ne geldi canlarım? X üzeri 6 artı 7. X üzeri 6 nedir? X küpün arkadaşlar karesi artı 7. O zaman bana px artı 2'yi soruyor. X küp gördüğüm her yere x artı 2 yazıyorum. Biraz bileşke fonksiyon. Değil mi? Px artı 2 eşittir x artı 2'nin karesi artı 7. Açarsak bunu x kare artı 4x artı 4 7 daha ne geliyor? Artı 11 olarak geliyor karşımıza. Evet. Karşımıza bu şekilde geliyor. Geldik 8. soruya. Geldik 8. soruya arkadaşlar. Bakın.
Aslında bir çarpanlara ayırma sorusu. Px polinomu eşittir x küp eksi 9x kare artı 27x eksi 19 olduğuna göre p küp kök 7 artı 3 kaçtır? P küp kök 7 artı 3 kaçtır? Kaç olacak? Bizim önce şurayı ne yapmamız lazım arkadaşlar? Adam etmemiz lazım değil mi? Adam etmemiz lazım. Farkında mısınız? X küp, x kare, x ve sabit terim. Burada ne var arkadaşlar? Bir binom açılımı var. Binom açılımı var değil mi burada? Yani bir parantez kuvvet açılımı var. Çünkü değişkenin kuvvetleri ne yapmış? Gittikçe azalan bir şekilde devam etmiş. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu arkadaşlar. Demek ki Px polinomu x artı veya eksi bir şey üzeri 3 olacak. Tabi buraya bir şey ekleyebiliriz. Şimdi onu tespit edeceğiz. Şimdi bakın buraya. Eksi 9x kare nedir canlarım? Eksi 3 çarpı 3 çarpı x kare. 27x nedir? 3 çarpı 3'ün karesi çarpı x. Ha, bakın. 3 hep başrolde. Zaten bu eksi 3 ve artı 3 nereden geliyor? Tam küp açılımındaki standart katsayılardan geliyor. Demek ki burası canlarım artı eksi artı diye gittiği için x eksi 3'ün parantez kübü tam küp açılımı. Eksi 3'ün kübü eksi 27'dir. Eksi 19'u elde etmek için kaç eklemem lazım? 8 eklemem lazım. Bakınız. Görüyor musunuz? Eksi 19'u nasıl yazdım? Yani eksi 27, eksi 27 artı 8 diye yazdım. Eksi 27'de ne oldu? Eksi 27'de 3'ün, eksi 3'ün kübü oldu. Bakın x küp eksi 3 tane 3x kare artı 3 tane 3'ün karesi x eksi 3'ün kübü. Tam küp açılımı. Px polinomu zaten neymiş? Buna eşitmiş. Demek ki Px polinomunda x gördüğüm yere küp kök 7 artı 3 yazarsam bakın ne geliyor? Küp kök 7 artı 3 eksi 3 üzeri 3 artı 8 eksi 3 ile artı 3 birbirini götürür. Küp kök 7'nin küpü kaça eşit canlarım? 7'ye eşit. 7 artı 8'den cevap kaç geliyor? 15 geliyor. Şüphelenmeniz lazım zaten soruyu görür görmez değil mi? Şimdi Px polinomunda x gördüğümüz yere küp kök 7 artı 3 yazmak hiç mantıklı değil. Karşımıza ne gelecek? Korkunç köklü ifadeler gelecek. Değil mi? Bunun bir kolayı olmalı. Bunun bir kolayı olmalı. Mesela bu artı 3'ün buradan yok olması ne güzel olurdu değil mi? İşte x eksi 3'ün kübü olarak ortadan kaybettik onu. Güzel. Isındık polinomlara canlarım. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Teorik bilgimizi arttıralım polinomlarla alakalı. İlk alt başlığımız sabit ve sıfır polinom. Sabit ve sıfır polinom. Sabit fonksiyon ve sıfır fonksiyon değil mi? Fonksiyonlardan aşinayız buraya. Sabit fonksiyon, sabit polinom aynı şey arkadaşlar.
Evet. C sıfırdan farklı bir reel sayı olmak üzere. Bakın burası çok önemli. Sıfır olmayacak. Sıfırdan farklı bir reel sayı olmak üzere. Px eşittir C polinomuna sabit polinom denir. Mesela Px eşittir 2, Qx eşittir 1 bölü 3. Bunlar sabit polinomlardır. Sadece sabit terimden ibaret. Arkadaşlar sabit polinomun derecesi sıfırdır. Derecesi sıfırdır. Şimdi niye ayırdık sıfırı? Niye ayırdık? Şimdi ona gelelim. Sıfır polinom Px eşittir sıfır ifadesine de biz ne diyoruz? Sıfır polinom diyoruz. Peki neden sabit polinomdan ayırıyoruz? Arkadaşlar sıfır polinomunun derecesi belirsizdir. Neden? Bakın neden? Şundan 0 çarpı x üzeri 2 de sıfırdır. 0 çarpı x üzeri 100 de sıfırdır. 0 çarpı x üzeri 1000 de sıfırdır. Farkında mısınız? Hepsi sıfıra eşit. Hepsi sıfıra eşit bunların. E şimdi derece 2 mi, 100 mü, 1000 mi? Hangisi? İşte belirsizlik burada çıkıyor ortaya. 0 yutan eleman olduğu için yanına kimi yazarsak yazalım çarpım durumunda sonuç hep ne oluyor? 0 oluyor. Bu yüzden 0 polinomunu sabit polinomdan ayrı olarak ele alıyoruz. Evet. Bakalım soruya hemen. Bakalım soruya hemen canlarım. Px polinomu sabit polinom olduğuna göre A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır canlarım benim? Evet. Bakın bu polinom canlarım hangi durumlarda sabit polinom olabilir? Bu ifade hangi durumlarda sabit polinom belirtebilir? Birinci durum arkadaşlar. Birinci durum A3 B4 olursa, A3 B4 olursa değil mi? Bakın katsayı sıfırlanıyor. 4 eksi 4 0. Bu da x üzeri 0 1. Değişkenden kurtarıyoruz ifadeyi. Px ne oluyor? Yazalım Px'i. Burası 0. Burası ne oluyor? Eksi 7 artı 5'ten eksi 2 oluyor. Sabit polinom oldu. Bir durum bu. İkinci durum. Bir de şu var arkadaşlar. Baş katsayı ne olur? Baş katsayı a eksi 3 7'ye eşit olur. Yani a 10 olur. A 10 olur. 4 eksi b de canlarım. 4 eksi b de kaça eşit gelebilir? Kaça eşit gelebilir? Yine 5'e eşit olur. 5'e eşit olur. Buradan b kaç gelecek? B kaç gelecek? Eksi 1 olacak değil mi? B kaç gelecek? Eksi 1 olacak. Neden? Neden canlarım? Bakın 7x üzeri 5 oluyor burası.
Burası da 7x üzeri 5 oluyor. Artı 5 birbirini götürdü. Yine sabit polinom. Bakın yukarıdaki durumda a çarpı b'nin değeri 12. Aşağıdaki durumda a çarpı b'nin değeri kaç? Eksi 10. Hangisi daha büyük? 12 daha büyük. Demek ki a çarpı b'nin en büyük değeri kaç olacakmış canlarım? 12 olacakmış. Bakın çok tilki bir soru. Çok tilki bir soru arkadaşlar. Mesela burada a çarpı b'nin alabileceği değerler toplamı da sorulabilirdi. Yine karşımıza gelebilirdi. Evet. Arkadaşlar videodaki 10. örneğimiz. 10. örneğimiz canlarım. P eksi x bölü qx sabit polinom ise P4 kaçtır? Arkadaşlar nedir P eksi x bölü qx? Nedir canlarım? P eksi x eksi ax artı 4 qx nedir? 3x eksi 20. Bakın bu ifadenin sabit polinom belirtebilmesi için, yani sabit bir sayı belirtebilmesi için pay paydanın nesi olmalı? Bir katı olmalı. Pay paydanın bir katı olmalı. Hatırlayın sabit fonksiyonda da böyle örnekler vardır. Bunun olabilmesi için, bakın bunun olabilmesi için aynı dereceli terimlerin katsayı oranları birbirine eşit olmalı. Eksi a bölü 3 4 bölü eksi 20'ye eşit olmalı. Eksi a bölü 3 4 bölü eksi 20'ye eşit olmalı. 4 ile eksi 20'yi sadeleşirsek 1'e eksi 5 5a 3 buradan a ne gelecek? 3 bölü 5 gelecek değil mi canlarım? 3 bölü 5 olarak gelecek karşımıza. Şimdi Px'te a gördüğümüz yere 3 bölü 5 yazarsak Px eşittir 3 bölü 5x artı 4. Bize P4'ü soruyor. X yerine 4 yazalım. X yerine 4 yazalım canlarım. Ne gelecek buradan? X yerine 4 yazarsak. Evet. 12 bölü 5 4 daha 32 bölü 5 gelecek değil mi canlarım? P4 32 bölü 5 olarak gelecek karşımıza. Evet. Videomuzun son sorusu, 12. sorusu. ABC reel sayılardır. Px sıfır polinom olduğuna göre, sıfır polinom olduğuna göre A çarpı B artı C'nin minimum değeri, en küçük değeri kaçtır? Canlarım benim. Şimdi bakın buraya. Bu ifadenin sıfır polinom belirtebilmesi için bir defa 9x üzeri 4'ün ortadan kalkması lazım. O zaman b kare ne olmalı? 9 olmalı.
A 4 olmalı. B kare 9 olmalı. A 4 olmalı. C eksi B'nin de 0 eşit olması için C'nin B'ye eşit olması lazım. Ne geliyor buradan? B'nin alacağı değerler artı eksi 3 değil mi? Artı eksi 3. B'nin alacağı değerler. O zaman A çarpı B artı C için iki durum var. Bakın çünkü B'nin iki tane değeri var. A4, B3 olursa A4, B3 olursa C de 3 olduğundan 15 oluyor. 15 oluyor. B eksi 3 olursa arkadaşlar bakın B eksi 3 olursa A zaten 4. 4 çarpı eksi 3. C de B'ye eşit olduğundan o da eksi 3 olur. Eksi 12, eksi 15 gelir değil mi? Bize neyi soruyor? A çarpı B artı C'nin en küçük minimum değerini soruyor. O zaman yanıt kaç olacak arkadaşlar? Eksi 15 olacak. Evet arkadaşlar. Böylece ilk videomuzun sonuna geldik polinomlarda. Abone olmayı, beğen butonuna basmayı, takipte kalmayı unutmayalım. Ailemiz günden güne sizlerin destekleriyle büyüyor. Buradan bu videoyu Betül öğrencime, Betül kızıma armağan ediyorum. Hocam polinomları ne zaman anlatacaksınız? Bari sizden dinleyeyim dedi. Buyur Betül, ilk videomla karşındayım. Arkadaşlar sağlık ve sıhhatle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize esenlikler diliyorum.